Merhaba sevgili yengeçler. Yakın zamanda evle ilgili yapacağınız bir yenilik nedeniyle yakın çevrenizle iletişiminiz artabilir. Fikir ayrılıkları planlarınızı biraz geciktirse de yarından itibaren şartlar netleşebilir. Günlük hareketleriniz içerisinde trafikte ve iletişimlerde daha dikkatli davranın. Bugün yirmi iki Eylül iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Başak Burcu'nda ilerleyen Ay, günlük rutin işler ve genel sağlığımızla ilgili konuları öne çıkarabilir. Sabah erken saatlerde Ay Neptün'le karşıt, Yay burcundaki Mars'la da kare açı yapacak. Aynı zamanda Mars ve Neptün arasında oluşacak kare açı gün genelini etkileyebilir. Değişken gruptaki etkileşimler ruhsal olarak huzursuz, kararsız, melankolik etkiler verebilir. Küçük detaylara fazla takılabilir ve çevremizin etkisinde kalabiliriz. Aşırı titiz ve eleştirel yaklaşımlar mutsuzluk yaratabilir. Belirsiz ve değişken koşullar günlük rutinlerimizi de etkileyebilir. Sağlığımıza ve beslenmemize özen göstermeliyiz. Sinir ve sindirim sistemimiz daha hassas olabilir. İlaç, alkol, sıvı ve kimyasallardan gelebilecek zararlara karşı temkinli olmalıyız.